Gençler, biz sizlere vatanı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Size Sakarya'yı, size Dumlupınar'ı, size Kahramanmaraş'ı, size Gaziantep'i, size Şanlıurfa'yı, size Çanakkale'yi, size Ege'yi, size Akdeniz'i, size Karadeniz'i, size Marmara'yı, size İstanbul'u, size Ankara'yı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Size Cudi'yi, size Gabar'ı, size Tunceli'yi, Kuzuderesini, size Pülümür'ü, size Diyarbakır'ı, size Ağrı'yı, size Van'ı, size Hakkari'yi, size Yüksekova'yı, size Cizre'yi, size Şırnak'ı, size bu ülkenin namusunu emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Genç arkadaşlarım, biz size